Merhaba. Bugün Antalya Serik İlçesi Yeşilyurt Mahallesi'nde Yalın Çiftliği'nin konuğuyuz. Metin Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk. Metin Bey, işletmenizle ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii, e, işletmemiz iki bin on altı yılında Antalya Döşemealtı'nda kurulmuştu.
Evet.
E, iki bin yirmi yılının başında buraya taşındık. E, elli tane sağmal ineğimiz var ortalama.
Evet.
E, süt sığırı işi yapıyoruz, yetiştiriyoruz.
Yetiştiriyorsunuz.
E, bu şekilde devam ediyoruz.
Rasyonlarda kullandığınız ham maddeler neler?
Rasyonlarda e, mısır sılajı kullanıyoruz ağırlıklı olarak.
Tamam.
E, buğday otu yaptık, sılajı yeşilken yaptık geçen yıl.
Sıla. Tamam.
Onu kullandık. Bu sene de e, regras ektik ağırlıklı olarak. Yine sılajla devam edeceğiz. E, bu şekilde besleme devam ediyoruz.
Bu şekilde bir besleme metodu uyguluyorsunuz. Hayvanların üreme performansları nasıl şu anda?
Hayvanlarımızda üreme performansı iyi. Bir sıkıntımız yok o yönüyle. E, çok rahat devam ediyor. E,
Sağmallarda besleme metodunda arkamda yem mikseri var.
evet.
E, mikseri kullanıyorsunuz herhalde.
Tabii evet, yem karma, evet.
Günde kaç besleme yapıyorsunuz?
İki besleme yapıyoruz. Sabah beş, beş buçuk, akşamüstü beş, beş buçuk gibi besleme yapıyoruz.
Sabah ve besleme yapıyorsunuz. Kuru dönemde nasıl bir besleme metodumuz var?
Kuru dönemde e, saman, regras, e, besi, besi yemi kullanmıyoruz yani o manada.
Evet. Kuru dönemde de. Anladım.
Hı hı.
Ee, emek yemle yolunuz nasıl kesişti?
E, daha önceki çalışmalarda emek yemi duyduk, e, tavsiye de edildi ve denemeye karar verdik üç ay önce.
Hı hı.
Sağ olsun arkadaşlar geldiler. Elimizdeki bütün e, e, yem bitkilerimizi, ham maddelerimizi e, gönderdiler.
Ham maddeleri.
Gerekli incelemeleri, gerekli laboratuvar çalışmalarını yaptılar. Bize güzel bir rasyon hazırladılar. üç aydır emek yemle yedi veren süt yemi olarak devam ediyoruz.
Metin Bey, buzağlarda nasıl bir besleme metodu uyguluyorsunuz?
Buzağlarımızı ilk üç ay sütle besliyoruz.
Tamam.
Daha sonra buzağı geliştirme yemi kullanıyoruz.
yedinci aya kadar devam ediyorsunuz.
yedinci aya kadar da devam ediyoruz öyle.
Peki Antalya iklim olarak sıcak bir yer. Ee, yazın bu sıcak stresiyle mücadelede ne tip uygulamalarınız mevcut?
En büyük problemlerimizden biri bu. Şu an bile Mayıs'ın yirmi altısı olmasına rağmen otuz dokuz derece şu an hava sıcaklığı.
Ciddi bir sıcaklık.
Temmuz ayında daha da artıyor tabii. Fan sistemimiz var.
E, fan çalıştırıyoruz. Bir de sağımhanede duşlama sistemimiz var. Her sağımda e, sağmal inekler duşa giriyor. Sabah ve akşam üzeri olmak üzere.
Ayak tırnak sağlığı için yaptığınız herhangi bir uygulama var mı rutinde?
Ayak tırnak sağlıklarını kontrol ediyoruz. Bakıcımız, kesim aletlerimiz, kesim sistemimiz var. Ee, olanlarda müdahale ediyoruz. Biz zaten problemimiz çok olmuyor. E, yerimiz şey olduğu için, e, geniş e, toprakta yürüdükleri için bir çok rahat onda. Onda bir problemle çok karşılaşmıyoruz.
Peki süt yağları düştüğü dönemde uygulama olarak e, fanı kullandık. Aynı zamanda da tampon maddelerle mi devam ediyorsunuz?
Evet, soda, magnezyum oksit kullanıyoruz. Ee, onu engellemeye çalışıyoruz.
Metin Bey, Emek Yem'le çalışmadan önce bölgedeki arkadaşlardan aldığımız bilgiye göre üç farklı alternatifiniz mevcutmuş. Bu alternatiflerin arasında Emek Yem'i tercih sebebi kılan faktörler nelerdi?
Döşeme altındaki sistemimizde bayağı bir iki yıl, iki buçuk yıl geçirdik orada. Ama gerekli verimi alamadığımızı düşündük orada. Daha sonra süt sattığımız firmanın da tavsiyesiyle Emek Yem'i tercih ettik. Onların da desteğiyle çok hızlı şekilde iki üç firma içinde bize çalışma yaptılar. En hızlı çalışmayı onlar yaptılar. Sonuçları en hızlı onlar getirdiler. İlgilerinden dolayı da bilgilerin olduklarına da anladık, kanaat getirdik ve kararımızı çok kısa sürede verdik.
Kanaat getirdiniz. Teşekkür ederiz. Metin Bey, bizi işletmenize konuk ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.